İstanbul Valisi Davut Gül, Küllerinden Yeniden Çiçeklensin Gazze programında yaptığı konuşmada Filistin'in Filistinlilere ait olduğunu ve bu gerçeğin tüm dünyaya duyurulması gerektiğini vurguladı. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde mazlumların yanında yer aldığını belirten Gül, yerel düzeyde de sivil toplum kuruluşları ve hayırseverlerle birlikte Filistin'e destek sunulması gerektiğini ifade etti.
Mümkünse orada olmamız lazım, imkan varsa katkı sunmamız lazım ve safımızı belirtmemiz lazım. Türkiye, hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Birleşmiş Milletler başta olmak üzere her platformda mazlumların yanında, zalimlerin karşısında. Bizim duruşumuz belli.
Vali Gül, "Dünya beşten büyüktür" söylemiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uluslararası arenada güçlü bir duruş sergilediğini de belirtti.
Aslında dünya beşten büyüktür derken Sayın Cumhurbaşkanımız hepimizin adına, millet olarak, devlet olarak bizim sözcümüz oluyor. Yerelde de bizlere düşen, başta sivil toplum kuruluşlarımız olmak üzere, hayırseverlerimizle birlikte karınca kararınca safımızı belirterek, katkımızı sunarak Filistin'in Filistinlilere ait olduğunu, oradaki Müslümanlara ait olduğunu, Filistin diye bir ülkenin olduğunu ve sonsuza kadar da inşallah olacağını dosta, düşmana anlatmamız lazım, göstermemiz lazım.
Biz.